Tonle Sap Gölü Güneydoğu Asya'nın en önemli su kaynağı, onu söyleyelim. Ve Kamboçya'nın da yaşam pınarı, özellikle yağış döneminde suyun derinliği daha da fazla artıyor. Şu anda bir iki metre derinliğe sahip olan bu tatlı su kaynağı yağışlarla beraber sekiz metreye kadar ulaşıyor. Buradaki bütün topraklar işte bu tatlı suyla sulanıyor. Bütün besinler bu sularla sulanıyor. Çiftçiler için çok önemli diyebiliriz. Baktığımız zaman köydeki halkın evinin birçoğunda su yok. Genelde buradaki tatlı suları kullanıyorlar. Göle geliyorlar, nehre geliyorlar. İşte buradaki su kaynaklarını kullanarak yaşamlarına devam ediyorlar. Çok önemli burası. Mekong Deltası ile birleşiyor, Mekong Nehri ile birleşiyor. Görüyorsunuz tabiatın yemyeşil olmasının en büyük sebeplerinden biri de işte bu su kaynağı. Yüzen Köy için çıktığımız yolculuğumuzda keyifli bir tekne turunun ardından Yüzen Köy artık göründü. Hemen karşımızda görüyorsunuz yüzen evler var. Aynı sal gibi insanlar bu şekilde nehrin üzerinde yaşam sürüyorlar. Diyeceksiniz ki neden karada değil de nehirde? Çünkü Kamboçya devleti sal evlerden, yüzen evlerden vergi almıyor. Karada yaşayan insanlardan, evlerden vergi alınırken işte bu şekilde yüzen evlerden vergi olmadığından dolayı maddi durumu çok iyi olmayan Kamboçyalılar bu şekilde nehrin üzerindeki yaşam alanlarında hayatlarını sürdürüyorlar. Bakar mısınız? Gerçekten sıra dışı bir görüntü var. Şu anda artık Tonle Sap Gölü'nün yaşam alanına geldik. Tam da gün batımında gerçekten olağanüstü güzel bir görüntü var. Güneşi bir yandan batıracağız, bir yandan da size hayatımda gördüğüm ender köylerden biri olan Yüzen Köy'ü göstereceğim. Gerçekten Yüzen Köy bayağı kalabalık. Bir sürü tekne geçti. Teknelerin içi turistlerle dolu. Yüzen Köy gerçekten çok ilginç olduğundan dolayı buraya gelen turistlerin uğrak adreslerinden biri oluyor. Şimdi sizlerle beraber gezeceğimiz köy. Chong Ni Yüzen Köy olarak isimlendiriliyor. Yaklaşık dört bin kişilik nüfusu var. Bakar mısınız manzaranın güzelliğine? Uzaktan bir başka güzel görünüyor, yaklaştıkça bir güzel görünüyor. Birazdan teknemiz duracak. Bakalım nerede duracak, ben de merak ediyorum. Sizlere göstereceğiz bu köyü. Bu yüzen köyde çocuklar nasıl okula gidiyor derseniz okul da yüzüyor. İşte arkamızda görmüş olduğunuz bu mavi yapı, sarı panjurları olan mekan okul. Köyün okulu. Çocuklar buraya teknelerle geliyorlar. Ondan sonra bütün gün boyunca eğitimlerini suyun üzerinde alıp ardından evlerine geri dönüyorlar. Hemen arkamıza baktığımız zaman bakın görüyorsunuz evleri görüyoruz. Pazarları görüyoruz. Benzin istasyonu var. Her şey var burada. Her şey yüzüyor.
Aynı zamanda evet yüzen kilise görüyorsunuz. İbadethaneleri yüzüyor. Ee, burada yaşayanlar ağırlıklı olarak balıkçılık yapıyorlar. Onu söyleyelim. Ee, tatlı su balıkları burada var. Evet, bu arada evlerin üzerinde antenler dikkat çekiyor. Televizyon antenleri. Bazılarında televizyon anteni var, bazılarında yok. Demek ki televizyonun da olduğunu anlıyoruz bu minik küçük yüzen evlerde. Çok ilginç geleneksel yaşamlar görüyoruz Kamboçya'da şu anda. Bu şekilde yüzen bir köyün olduğunu Kamboçya'da görüyoruz. Evet, hemen tabii ki tapınakları da var. Budist olduğu için nüfusun yüzde doksan beşlik kısmı işte burada yüzen bir tapınak kendini gösteriyor. İbadetlerini yapacakları zaman insanlar teknelerle buraya geliyorlar. Çocuk, ay bakar mısınız? Evet ya, kovayı simit yapmış.
Kovası tekne.
Kovayı tekne yapmış. Dünyanın bence en güzel ve en masum görüntülerinden birini şu anda sizlerle beraber görüyoruz. Küçük nasıl da leğene sıkıştırmış kendini. Çoğu çocuk bu köyde yüzen okullarına işte bu leğen kayıklarla gidiyor. Hiç bozulmamış organik yaşamları Kamboçya'dan, Siem Reap Nehri'nden getiriyoruz sizlere. Evet, bulaşıklarını yıkadıklarını görüyoruz insanların, kendilerini yıkadıklarını görüyoruz. Çünkü evlerde banyo, mutfak ya da akan bir su çeşme yok. Direkt zaten gölün üzerinde yaşadıklarından dolayı hemen suya böyle bulaşıklarını, çamaşırlarını sokuyorlar. Gölün suyundan istifade ediyorlar. Gölün suyunun rengi kahverengi derseniz tabii bölge e, çamur bir bölgeden meydana geliyor. Yemyeşil bir tabiat var görüyorsunuz. Toprak olduğundan dolayı su rengini tamamen çevrede yer alan ormanların toprağından alıyor. Burada yaşayan insanlar suyu arıtarak, dinlendirerek bu gölün suyunu kullanıyorlar.